Evet, herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dün bayağı bir karda yorulduk. <laughs> Oynadık. Benim bugün bacaklarım ağrımış. Bayağı bir hareket ettiğim için. Öyle arkadaşlar, bugün size bir kek yapmak istiyorum. Japon keki yapmak istiyorum. Ben de ilk defa deneyeceğim bunu. Sizinle birlikte yapacağım. Zaten verdiğim tarifler genelde denediysem denedim ve güzel oldu diye söylüyorum. Yani denediğim tarifler genelde güzel olanları paylaşıyorum ama denemediğim tarifleri de söylüyorum. İlk defa sizinle birlikte deniyoruz. En sonda tadına bakıyorum güzel mi değil mi diye. Bugün de yine ilk defa dene, deneyeceğim bir tarif. Japon keki yapacağım. Hep görüyordum. Aslında ben bunu herhalde e, herhalde değil yaptım bir seneler önce ama böyle hayal meyal hatırlıyorum. Tam tuttu muydu tutmadı mıydı onu bile e, unuttum yani. Şimdi tekrardan Japon keki deneyeceğim. Birkaç seferdir böyle sürekli internette görüyorum, karşıma çıkıyor. Bir de böyle onun dokusu da yumuşacık, böyle puf puf bir e, kek tarif, yani kek görüntüsü. O yüzden hep ilgimi çekiyordu. Bugün inşallah sizinle birlikte deneyeceğiz ve sonucu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, ben malzemelerimi e, tezgahımın üzerine çıkarttım. Gerçekten az malzeme var. Yani yumurta dışında biraz yumurta fazla. Yumurta da biraz Türkiye'de pahalı şu sıralar artık, e, değer mi değmez mi siz ona göre karar verirsiniz arkadaşlar. Şimdi malzemelere geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bu kadar. Genelde gram ölçüsü vermiş. Ben de o yüzden gramla ölçtüm. Ee, bardak ölçüsü inanın bilmiyorum. Sonra e, yaparsam belki bardağa döküp e, öyle size bir ölçü veririm. Yani sonra dedim şimdi e, dökerken öyle yapayım. Öncelikle başlayalım. seksen gram un, seksen gram yani milim oluyor süt, seksen gram şeker ve elli milim sıvı yağ. beş tane yumurtanın sarısı ve beyazı ayrılacak. Bir tane yumurta da tüm giriyor. Onları birazdan göstereceğim size. Ve bir çay kaşığı da tuz var. Öncelikle sıvı yağımızı eritiyoruz. Eritiyoruz değil, erimiş zaten. Ee, ısıtıyoruz. Biraz böyle kızdırıyoruz sıvı yağı. Ben öncelikle onu kızdırayım. Evet arkadaşlar, ben yağımı ısıttım. Bayağı bir sıcak şu anda. Şöyle. Şöyle bir ilk sıcağının bir çıkmasını istiyorum. Tam e, bilmiyorum, çok kızgın bir yağ mı olacak. Biraz ılık mı? O yüzden ben yani tahmin üzerine yapacağım. Birazcık ılısın bu. Evet arkadaşlar, şöyle yağımın içine seksen gram unumu atıp karıştırıyorum.
Şöyle güzelce unu yedirdikten sonra seksen milim sütümü ekleyeceğim. Onunla birlikte de güzelce karıştırıyorum. Şöyle bunu da yavaş yavaş ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, sizler ne yapıyorsunuz? Biraz sohbet edelim ben karıştırırken. Bizim burada gördüğünüz üzere dünkü videomu izlediyseniz kar yağdı. Çocuklar biraz mutlu oldu, sevindiler. Dışarıda oynadılar. Zaten okullar kapalı. Online dersleri de başladı bir haftadır. Yani Almanya'da durumlar böyle, daha da kapanmaya gidecek diye söylenti var. Yani uzun bir süre okul olmayacak, online ders olacak ve kısıtlamalar da çoğalacak. Şu anda bir aileye bir kişi e, misafir gelebiliyor. Daha fazlası yasak. Bakalım daha da nasıl kısıtlayacaklar. Evet arkadaşlar. Sütümüzü de attık. Sonrasında beş yumurta sarısını hamurumun içerisine kıracağım. Böyle arkadaşlar, yumurtanın sarısını buraya, beyazını buraya ayıracağım. İnşallah karıştırmam. Ya da patlatmadan dökerim. Bunlar biraz riskli. iki. Bu yumurta işi birazcık. Bir de ilk denediğim bir tarif olduğu için yani şimdi az bir şey karışsa bir şey olur mu onu da bilmiyorum. Hep beraber deneyip görüyoruz arkadaşlar. Evet, son yumurtamı da kıracağım. Birini de tüm bir şekilde beyazı ve sarısıyla birlikte buraya kıracağım. Şöyle. Tamam. Evet, son yumurtamı da kırıyorum. Sarısı beyazı hep beraber hamurumuzun içine kırdık arkadaşlar. Şimdi bu hamur kısmını hep yani elimizle karıştırıyoruz. Tahta kaşıkla. Sonra yumurta beyazını mikserle çırpacağım. Orasını da göstereceğim. Orada da birkaç tane püf noktası var.
Şöyle. Bakalım arkadaşlar, ben de heyecan yaptım şimdi. Ee, olacak mı acaba? Şimdi bunu yabancı bir siteden aldım. O yüzden bilmiyorum yani, konuşmaları da anlamadığım için sadece ım, videoyu izledim ve tarifini aldım. Şöyle ben bunu hızlıca çırpayım arkadaşlar. Fazla uzamasın video. Evet arkadaşlar, bu hamurumuz böyle oldu. Bayağı sarı bir kıvamda hamur oldu. Şimdi şöyle yumurta beyazlarına gelelim. Ben öncelikle bunu bir e, biraz çırpacağım. Sonrasında tuz ekleyeceğim. Çırptıktan sonra yine görüşürüz. Evet şöyle arkadaşlar, iyice tam çırpmadım. Biraz köpük köpük oldu. Bu aşamada tuzu ekliyordu. Şöyle bir çay kaşığı, fazla dolu olmasın. Tuzu ekliyorum. Yine çırpacağım. Sonra da şekeri böyle ara ara döküp e, çırpacağım. Hepsini birden dökmeyeceğim. Biraz dökeceğim, çırpacağım. Biraz dökeceğim, çırpacağım. Böylelikle bu şekeri de bu beyaza, yumurta beyazına yedireceğim. Ben bunların hepsini yaptıktan sonra yine açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurta beyazımı da şöyle çırptım. Orada da böyle yukarıya doğru mikseri kaldırdığı zaman böyle bir yukarıda kalıyordu bombelik yani. Katı olduğunu oradan anlıyoruz. Şöyle ben buradan böyle bir kaşık alıp bu hamuruma katacağım. Öncelikle burada biraz karıştıracağız. Sonra bu karışımın hepsini yumurta beyazının içerisine döküp karıştıracağız. Aslında çok teferruatlı bir tarif gibi geliyor ama şu aşamaya kadar kolay bir tarifti. Bakalım inşallah kabarma, e, kabarır yani, e, sönmez. Şöyle. Bilmiyorum şimdi e, çok hızlı karıştırmayacağım bu aşamada çünkü yumurta beyazı sönebilir. Şöyle bütün yumurta beyazı karıştı. Şimdi şurayı da karıştırayım. Şimdi bu karışımı yumurta beyazlarının üzerine dökeceğim. Burada da karıştıracağım.
Evet, şöyle. Hadi bakalım. Burada da söndürmeden karıştırmamız gerekiyor galiba. Şöyle. Yavaş yavaş karıştırıyorum arkadaşlar. Zaten ikisi de homojen bir kıvamda olduğu için e, kolay karışıyor. Öyle zorlanmıyorum ama dikkatli oluyorum. Şimdi birazdan size kabı da göstereceğim. Aslında onlar küçük bir kap yapmışlar. Benimki biraz daha büyük ona göre. Çünkü o kadar küçük ve kare bir kabım yoktu elimde. Kare bir kaptı. İlla ki yuvarlak bir kap da olur ama ben e, o tarife göre yapmak istedim. Yani tam görüntüsü falan öyle olsun istedim. Şimdi ben bunu güzelce karıştırayım. Evet arkadaşlar, şöyle yavaş yavaş e, hepsini böyle karıştırdım diye düşünüyorum. Yani böyle beyazlık, sarılık kalmadı. Hepsi aynı renk oldu. Şimdi ben şöyle bir kare küçük borcam e, ayarladım. Yağlı kağıdı da böyle kestim kenarlarına göre. Şöyle içine de bir ağırlık koydum ki e, biraz böyle kağıdı bastırsın diye. Şimdi karışımımı kalıbın içerisine dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şöyle kalıbımın içerisine döktüm. Şöyle büyük bir tepsinin içerisine de su koydum. Onun içerisine kalıbımı yerleştirdim. Şimdi yüz yetmiş derecede elli altmış dakika sonra pişecek inşallah. Yani bir saat sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar kekimi fırına verdim. Ben bu arada sizin, sizin için böyle bardak ölçüsü hani ne, ne olur diye merak ettim, konuşamadım. Ama yani çok garip bir şey çıktı. seksen gram şeker şu kadar, ne yarım bardak gibi ne çeyrek bardak gibi. Hani yarım bardak da diyemeyiz buna. Dörtte bir de diyemeyiz. Tam böyle arada. Hani şimdi bardak ölçüsü biraz riskli bence. Elinizde teraziniz varsa teraziyle yapın derim. seksen gram işte şöyle, yani seksen gram şeker bu.
Çeyrekten biraz fazla diyelim, yarımdan az. Öyle. Başka ne vardı? seksen, e, seksen gram un vardı. Onu da ölçeyim mesela. Sıfır. Hemen. Önceden hazırlık yapmadığım için şimdi sizinle birlikte ölçeceğim bunları. altmış üç. Bu biraz fazla. Şu da seksen gram un. Bunu da e, su bardağına dökmek zorundayım. Su bardağı ölçüsü vermek için. Ama bunu nasıl dökeceğiz? Biraz şöyle yavaş yavaş dökün. Arkadaşlar sizin için hepsini yapıyorum. Ha bak, bu yarım bardak un. Un olarak yarım bardak. Şeker de yarım bardaktan az. seksen milim süt demiş. seksen milim sütü de şöyle yine sıfırlayayım. seksen milim süt. Evet, seksen milim süt de yine su bardağı. Benim bu makine bunlarla dolacak. Önce ölçmedim. seksen milim süt de aynı şeker gibi, yani böyle ne yarım ne de çeyrek. Çeyrekten biraz fazla. seksen milim süt de bu ediyor. Bir de elli milim sıvı yağ vardı. Şimdi onu ölçelim. Aslında çay bardağıyla ölçsem bunlar tam mı olurdu bilmiyorum. Şimdi ona da dökeriz. Bak, vaktimiz bayağı var. Bir saat vaktimiz var. Şimdi elli milim sıvı yağ. yirmi sekiz, kırk yedi, elli. Ben bunu da çay bardağına dökmek istiyorum ama benim çay bardağım da yani böyle o küçük çay bardaklarından yok. Şöyle bir çay bardağım var. Buna dökeyim. Bakalım ne kadar. Yani elli milim sıvı yağ çok az. Şimdi ben bunları tabii ki telef etmeyeceğim. Kullanırım. Yani nasıl diyeyim? Yarımdan az. Ama diğer küçük çay bardağı olsaydı belki yarım çay bardağı olurdu. Yani ölçüler böyle arkadaşlar. Verebildiğim kadar size vermeye çalıştım. Gram ölçüleri zaten bu. Diğerleri beş adet yumurtanın beyazı sarısı, bir tane tüm yumurta. Tuz zaten bir e, çay kaşığı dolu değil. Böyle normal bir çay kaşığı. Yani böyle ölçüler şu.
Süt ve şekerin ölçüsü aynı arkadaşlar. Çeyrekten biraz fazla. Su öl-, un ölçüsü yarım bardak. Evet arkadaşlar, emeklerimi boşa çıkartmayıp beğenilerinizi bırakırsanız çok memnun olurum. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Ama elli ya da altmış dakikada pişmedi. Neredeyse bir kırk beş, kırk beş dakikada pişti. Herhalde birazcık fazla mı açtım fırının altını, tam bilmiyorum. Şöyle üzeri böyle kızardı. Aslında biraz daha az kızarması gerekiyordu bence. O videoda izlediğim kadarıyla. Şimdi bunu kalıptan böyle çıkartacağım. Biraz böyle ilk sıcağı çıktı fırından çıkınca ama halen daha sıcak. Şöyle şuraya alayım. Ve evet. Yağlı kağıdı da böyle kesmiştim. Kare bir cama daha kolay oluyor. Kenarlarından da çok güzel ayrıldı. Ben biraz büyük bir kaba yaptığım için birazcık yayvan, yani ne derler? Fazla kabarmadı gibi duruyor ama bence görüntüsü böyle şu kenardan bakıldığı zaman puf puf olduğu belli. Birazdan içini de keseceğim. Ama yumurta kokuyor sanki. Yumurta kokusunu alıyorum buradan. İnşallah tadında yerken böyle kokmuyordur ya da rahatsız etmez. Evet, şimdi sıcak sıcak kesiyorum arkadaşlar. Soğumadan riske atacağım biraz ama ben çok sabırsız bir insanım. Böyle tez canlıyım. O yüzden dayanamıyorum. Hemen keseceğim. Şöyle öncelikle bir ortadan ikiye keseyim. Bilmiyorum böyle sıcak keserek söndüreceğim mi ama yapacak bir şey yok. Şöyle elimle almak istiyorum. Çok narin bir kek bu. Fazla da uf, oy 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 oy. Altı biraz ıslak gibi. Sanki biraz daha pişmesi gerekiyordu. Dediğim gibi biraz erken almış da olabilirim. Şöyle çok sıcak zaten görünüyordur ama içi gayet güzel görünüyor. Yumuşacık. Şöyle de zaten sallanıyor. Bu kekin özelliği de biraz böyle yumuşak ve sallanması. Şimdi ben bunu şu tahtamın üzerine alacağım ve tadıma geçeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir kare dilim aldım. Diğerleri de burada. Sanki birazcık daha pişirmem gerekiyordu ama ben üzerinin bayağı kızardığını görünce aldım hemen. Bakalım tadı değer mi o kadar zahmete? Şöyle küçük bir parça kesmek istiyorum. Bakın kesince falan çok güzel. İçerisi pişmiş. Sadece şurada sanki bir pişmeyen kısım var gibi ama dokusu böyle. Puf puf. Şimdi tadına geçelim. Şöyle küçük bir parça alıyorum.
Evet arkadaşlar, böyle tatmak istedim. Tam tepkimi <laughs> görmeniz için. Şöyle ağzımdakini bitireyim. Tadı çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ben bütün yaptıklarımı güzel diyorum ama gerçekten böyle ağzınıza atınca eriyor yani. Böyle sanki köpük yiyormuşsunuz gibi. Öyle güzel. Dediğim gibi bir tek benim hoşuma gitmeyen şu alt kısımda bir pişmeyen bir yer var. Orayı e, sevmedim. Ama siz yaparsanız eminim daha iyi yaparsınız, pişirirsiniz. Birazcık daha fazla pişirin. Şöyle. Ben bunu sevdim. Aslında uğraştırıcı görünüyor. Sadece gramaj ölçüleri birazcık yani e, dikkat etmeniz gerekiyor. Geri kalan fazla bir şey yok. Kolay bir e, kek. Bunu da denemiş olduk yani. Değer mi değmez mi siz e, karar verin artık. Hani e, yumurta birazcık fazla gibi. altı tane yumurta kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanındaki zili de açarsanız bu her yeni video attığımda anında haberdar olacağınız anlamına gelir. O yüzden videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.